Arkadaşlar merhaba, ben Ünsal. Bugün size Windows Sandbox sanallaştırma yazılımını nasıl bilgisayarınızda etkinleştirip ve etkinleştirdikten sonra da nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Bunun için önce denetim masasına giriyoruz. Denetim masasına girdikten sonra da burada program ekle kaldırdan gelişmiş seçeneklere giriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gelişmiş seçenekler geldi. Burada sayfanın en altına giriyoruz ve sondan dördüncü olan Windows Sandbox'ı etkinleştiriyoruz. Burada ben zaten kurduğum için şu an tik işaretli geliyor. Siz şöyle yapacaksınız. Tiki etkinleştirip OK dediğiniz zaman Windows sizden bilgisayarı yeniden başlatmanızı isteyecek. Siz yeniden başlatacaksınız ve başladıktan sonra da yaklaşık bir 5-10 dakika Windows Sandbox'ı yüklemek için güncellemeleri indirip bilgisayarınıza kurmuş olacak. Evet. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarımız yeniden açılıyor ve açıldıktan sonra da buraya Windows Sandbox yazıyoruz ve tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sadece program ekle kaldırdan Windows Sandbox'ı etkinleştirdik. Etkinleştirdikten sonra herhangi bir kurulum, yani diğer sanallaştırma yazılımları gibi kurulum vesaire yapmadan hazır bir şekilde karşımıza sıfırdan bir Windows masaüstüyle beraber karşımıza geldi. Evet. Böyle herhangi bir testlerde kullanabileceğimiz bir ekran geldi karşımıza. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum aslında. Şöyle bu arada sürükleyerek çalışmıyor ama Ctrl C sanal Windows'u seçtikten sonra Ctrl V dediğimde burada masa üstüne atabiliyorum. Evet, şöyle bir masa üstüne biraz olabildiğince karıştırmaya çalışıyorum. Evet, biraz ikonlarını farklı yapıyorum. Buradan aramayı gizliyorum. Evet, bu çubuğu da sola kaydırdım.
Evet. Sanırım kaymıyor bu şekilde. Tamam, çok önemli değil o kısım. Ha, evet. Seçtikten sonra çıkıyormuş. Evet, gördüğünüz gibi değişiklikler yaptık. Şimdi Sandbox yazılımından çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an bütün yaptığımız işlemlerin kapanacağını söylüyor. OK diyoruz. Şimdi tekrar giriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sil baştan tekrardan aynı şekilde temiz bir ekran geldi karşımıza ve yaptığımız bütün değişiklikler de silindi arkadaşlar. Evet, burada VirtualBox ve VMware'deki farkı onlar da kaydediyor ama burada herhangi bir çıktığınız zaman kayıt almıyor ve yaptığınız işlemler siliniyor. Test işlemi için başarılı. Özellikle Microsoft'la entegre olması ve herhangi bir kurulum gerektirmemesi, bir üst bilgi gerektirmemesi büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. Yani kullanılabilir ama Windows'unuz en az Professional olması gerekiyor. Eğer bir Home sürümü kullanıyorsanız maalesef bunu kullanamayacaksınız. Ama eğer imkanınız varsa bence gayet basit testler için yeterli bir uygulama olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.